Herkese merhaba. Bugün pazar ve yine sizlerle beraberiz. Evet arkadaşlar, bugün bayram, neşe doluyor insan. Hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum öncelikle. İyi bayramlar diliyorum herkese. Evlerimizdeyiz. Değişik bir bayram oluyor bizim için. Ama olsun, sağlığımız için bu önemli bir tedbir. Evde güzel güzel bayramlaşalım. Evet, şimdi videomuza küçük bir şarkıyla başlamak istiyorum ben. Erken kalkın çocuklar, giyelim en güzel giysilerimizi, elimizde taze kır çiçekleri, üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar, giyelim en güzel giysilerimizi, elimizde taze kır çiçekleri, üzmeyelim bugün annemizi. Evet arkadaşlar, bu güzel Barış Manço'nun şarkısıyla da böyle bir giriş yapalım istemiştim. Barış Manço'ya da minnet doluyuz bu güzel şarkısı için. Evet, sözü çok fazla uzatmadan hemen devam etmek istiyorum. Bugün bayram olduğu için ben de ne videosu çekmek istemedim. Masal videosuyla devam edeceğiz. Bugün çok tatlı bir masal okuyacağım sizlere. Masalım Minik Sincap'ın Maceraları. Bakalım Minik Sincap neler yaşayacak, neler olacak. Evet, hemen başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal, pireler berber iken, ben anneannemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, ucu bucağı olmayan büyük bir ormanda minik sincap her sabah yaşadığı ağacın en yüksek dalına çıkar, ormanın bitiminde ne olduğunu merak edip uzaklara dalarmış. Bir gün dayanamamış, vurmuş kendini yollara. Onu gören bilge karga seslenmiş. Hayırdır minik sincap, nereye gidiyorsun böyle hızlı hızlı? Ormanın sonunda ne olduğunu görmeye gidiyorum. Ormanın sonuna mı? Neden? Yeni yerler görmek, ormanın dışında neler olup neler bittiğini öğrenmek istiyorum. Bilge karga minik sincapı uyarmış. Ormanın sonu ormanın en karanlık yeridir. Rivayete göre karanlığın içinde büyük bir yılan yaşarmış. Kim onun bölgesine girerse gözleriyle onu taşa çevirirmiş. Minik sincap bilge karganın sözlerine inanmamış. Bunları sen nereden biliyorsun diye sormuş. Bir çekirge 3 gün önce bir köpeğin taşlaşmış halini görmüş. Karanlığın içinden bir yılan tıslamasına benzer sesler geliyormuş.
Minik sincap taşlaşan o hayvanlara yardım edemez miyiz diye sormuş. Bilge karga, yılan ağladığı vakit taşlaştığı tüm hayvanlar tekrar canlanacakmış diye cevap vermiş. Minik sincap heyecanla o zaman bir an önce gidip kurtarmalıyız demiş. Bilge karga üzüntüyle başını sallamış. Yılan şimdiye kadar hiç ağlamamış. O sırada ağaçların arasından bir ceylan belirmiş. Minik sincap umutla "Ceylan kardeş, bu dünyada seni en çok ne üzer?" diye sormuş. Ceylan bu soru karşısında şaşırmış. Ama minik sincap öğrendiklerini uzun uzun anlatınca o da taşlaşmış hayvanlara yardım edebilmek için kafa yormaya başlamış. Sevdiklerim zarar görürse çok ağlarım demiş. Bilge karga, yılan yalnız bir hayvan, kimsesi yok. Hem başkalarına zarar vermemeliyiz. İyi niyetimizi kötü yollarla gerçekleştiremeyiz demiş. Haklısın aslında. Yalnız olduğunu öğrenince yılan için üzüldüm. Ben yalnız olsam kendimi terk edilmiş hissederdim ve yanımda birilerinin olması için elimden geleni yapardım. Ceylan'ın sözleri karşısında minik sincap yılanla ilgili bir şey fark etmiş. Bilge kargaya dönerek olaya hep yılanın kötü bir hayvan olduğuna inanarak baktık. Ama gerçek öyle değil demiş ve hızla yürümeye başlamış. Ceylan, nereye gidiyorsun diye sormuş. Ormanın sonuna yılanı bulmaya demiş minik sincap. Bilge karga ve ceylan şaşırmışlar. Ama yine de onu takip etmişler. Yolda giderken minik sincap yolda gördüğü mis kokulu çiçekleri toplayıp güzel bir buket yapıyormuş. Sonunda ormanın en karanlık bölgesine gelmişler. Etraf öyle sessiz, öyle sessizmiş ki kendi nefesleri dışında hiçbir şey duyamıyorlarmış. Bir süre sonra pek çok hayvanın taşlaşmış heykellerinin olduğu çayıra gelmişler. Çayırın ilerisinde bir mağara varmış. Birkaç dakika konuşmadan yılanı beklemişler. Kimseyi göremeyince minik sincap tüm gücüyle bağırmış. Yılan kardeş, yılan kardeş! Önce hafif bir tıslama sesi duyulmuş. Ardından mağaranın içinden büyük bir yılan çıkmış. Yılan şaşkınlıkla üçüne bakmış. Burada ne işiniz var? Benim sizi taşa çevirebileceğimi bilmiyor musunuz? Minik sincap buketi yılana uzatarak biliyoruz demiş. Ama yine de seni görmek istedik. Yalnız olduğunu öğrenince belki seninle arkadaş olabiliriz diye düşündük. Benim adım Minik Sincap. Bunlar da arkadaşım Bilge Karga ve Ceylan. Senin adın ne diye sormuş. Yılan buketi sessizce almış. Hala çok şaşkınmış. Tereddüt içinde adım Zümrüt demiş. Benden korkmuyor musunuz diye sormuş. Hayır, hayır, senden korkmuyoruz. Aslında hayvanları neden taşa çevirdiğini çok iyi biliyoruz.
Öyle yalnızsın ki diğer hayvanların yanında kalmasını sağlamak için onları taşa çeviriyorsun, değil mi? Minik sincapın sözleri karşısında Zümrüt'ün gözleri dolmuş. Büyük bir üzüntüyle, evet, diğer hayvanlarla sohbet etmek, oynamak istiyorum ama hepsi benden korkuyor, kaçıyor demiş. Bilge karga yumuşak bir sesle bu davranışlarını yine de haklı göstermez demiş. Zümrüt, haklısın, bencilce davranıp onlara zarar verdim diyerek ağlamaya başlamış. O anda büyü bozulmuş ve taşa çevrilmiş tüm hayvanlar canlanıvermiş. Yılanı tekrar karşılarında görünce panikle kaçmaya başlamışlar. Zümrüt hayvanların bu tavrına pek üzülmüş ve daha çok ağlamaya başlamış. Minik sincap Zümrüt'e sarılıp onu teselli etmeye başlamış. Ceylan kaçışan hayvanların arasında koşup bağırıyormuş. Durun, beni dinleyin. Zümrüt çok üzgün. Amacı size zarar vermek değil. Bekleyin, bekleyin, gitmeyin. Hayvanlar bu sözler karşısında durup Zümrüt'e bakmışlar. Onun ağladığını görünce çok şaşırmışlar. Zümrüt, yaptıklarım için hepinizden çok özür dilerim. O kadar yalnızdım ki yanımda birileri olsun istedim. Yine de bu yaptıklarımı haklı göstermez. Çok pişmanım demiş. Hayvanlar Zümrüt'ün samimi tavrını görünce onu teselli etmeye başlamışlar. Köpek, biz de hatalıyız. Sana karşı ön yargılı davrandık. Hiç tanımadan senin kötü olduğunu düşündük ve seni yalnız bıraktık. Biz de özür dileriz demiş. Diğer hayvanlar da köpeğin sözlerine katılmış. Zümrüt hayvanların iyi niyeti ve affediciliği karşısında çok mutlu olmuş. Her birinden tek tek özür dilemiş ve onlara sarılmış. O günden sonra Zümrüt'ün pek çok arkadaşı olmuş. Tabii en iyi arkadaşı ona ilk defa iyi niyetle yaklaşan minik sincap imiş. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevedine. Evet arkadaşlar, masalımız burada bitiyor. Masalda da bahsedildiği gibi aslında çok önemli bir şeyin vurgu yapılıyor burada. Ön yargı. İnsanlara karşı kesinlikle ön yargılı davranmamalıyız. Onları tanımadan yargılamamalıyız ve onlara karşı ilk önce ne demek istediklerini, bize ne anlatmaya çalıştıklarını anlamaya çalışmalıyız. Kafamızda kurgulamadan onları dinlemeliyiz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrardan hepinize mutlu, güzel ve sağlıklı bayram diliyorum. Görüşmek dileğiyle. İyi bayramlar. Ama unutmadan videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.